Cümleten selamünaleyküm. L mutfak dolabımız. Siyah mermerimiz. Burası buzdolabı. Buzdolabımızın üzeri bu şekilde geniş. Bir önceki videomda da göstermiştim. Orası hani kazan falan katıyorlar. L şeklinde. üç tane raf attık buraya. dört göz oldu. Zaten e, parlaklığı bakın high gloss. Düz. Silimi falan basit bunun. Gayet güzel. Bakın yine rafları sık tuttuk. Buraya parça koymadık çünkü menteşe bağlayacağımız yerlere koyduk. Burası rahat kullanılsın diye. Camlı kapaklarımız. İçinde yine bardaklık bölmemiz. İki tane koyduk. Buraya günlük koy, kullandığı tabakları falan koyabilir diye. Evet, yine üst tarafta iki tane raf, üç tane göz. Yani üç göz olmuş oluyor. Yukarıya zaten kullanmadığı tabakları falan koyuyorlar genelde bayanlar. Burası evye yerimiz. Bu köşe raflı bölmemiz. Yani bu şekilde raf atıldığı zaman hani müşterinin daha şefkatli böyle kullanım alanı artmış oluyor. Üst üste yığmıyor eşyalarını. Burası evye yerimiz. Bulaşık makinemiz. Direkt üzeri bu şekilde geliyor. Burada dolabımızı biraz incelttik. Hani direkten fazla çıkmasın. Buradaki kullanacak olan vatandaşın hemen burnuna gelmesin diye. Evet. Siyah granitimiz burada. Yani granit değil, dökme mermer bu. Ankastre e, siyah mermer, siyah ankastre, beyaz da zıt olunca biraz da kendini göstermiş. Köşede doğalgaz boru yerimiz. Mutfak dolabımız, gazı falan bağlanmış. Ankastre fırınımız. Çekmecelerimiz üstteki kaşıklık için. Diğerleri geniş. Yani zaten bunların altlarını falan tutkalıyoruz biz. Yoksa e, bayanlarımız eline geçen ağır şeyleri koyduğu zaman altları belli bir müddet sonra pırtma yapıyor. Birçok vatandaşımız bundan şikayetçi. O yüzden bunların altlarını biz Durdurdun mu? Bunların altlarını biz tutkallayıp çivilediğimiz zaman o zaman istediği kadar eşya koysun, yine de pırtmaz. Hemen karşısında böyle bir e, erzak dolabımız var. Bakın alt bu şekilde geniş, yağ bidonu, salça bidonu, ne bileyim kuru pişmelikler, o beş kiloluklar falan. Onlar sığacak şekilde ayarlandı. Orta bölmemiz biraz daha sık raflı. Yani istediği birçok şeyi koyabilir. Üst bölmemiz geniş. Burada da böyle bölmelerimiz var. Yani isterse kavanozları falan da koyabilir buraya. Evet, bu şekilde. Ee, high gloss çalışmamız. Müşterimize hayırlı olsun. Bakın bu, bu da panel kapımız. Bu Dubai modeli. Bunun camı tüm, çıtası böyle bölmeli. Bu şekilde. Burada da bir vestiyerimiz var. V C'nin yanında hemen sıfır şekilde ayarlandı. Yani alt tarafı ayakkabılık olarak bu şekilde. Üst tarafı da askılık olarak ayarlandı. Elbise askılıkları. Vestiyerimiz de bu şekilde. Üstte karton piyer var zaten. Tavana kadar yapıştırmadık bunu. Altları on santim ayaklı, silinebilir koridorda. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Beyaz high gloss'umuz.